Gebelik sırasında gelişen demir eksikliği anemisinde parenteral demir yani damar yoluyla verilen demir seçenekler arasındadır. Çoğu bilimsel kılavuza bakıldığında ağızdan demire intoleran olan yani yan etki gelişen hastalarda ya da ağızdan alınan demirin başarılı olmadığı durumlarda parenteral yani damar yoluyla demir kullanılabileceği bildirilmektedir. Hangi haftalar ya da diğer adıyla hangi trimesterlar daha çok güvenlidir? Gebeliğin on dördüncü haftasından önceki ilk trimesterda parenteral yani damar yoluyla uygulanan demirin bebek üzerine olan güvenliği konusunda net bilimsel veriler olmadığı için genelde on dördüncü haftadan sonra yani ikinci ve üçüncü trimester için kullanılabileceği bildirilmektedir. Hatta son yapılan bazı klinik çalışmalarda hemoglobin düzeyi on gram bölü desilitrenin altında olan orta şiddetli demir eksikliği anemisi olan hastalarda direkt parenteral demir uygulamasının hem anne hem bebek sağlığı hem de doğumdan sonraki dönem için daha iyi olduğu bildirilmektedir.